Sevgili izleyenler, haber turu böyleydi. Şimdi bir bağlantıyla devam edeceğiz günlük programına. Dünyanın farklı noktalarından ve Türkiye'den gündeme dair çokça haber paylaşıyoruz ama hayat bir taraftan da devam ediyor. E, takvimlerden yapraklar birer birer düşüyor e, gün, günler geçtikçe. E, bayrama yaklaşıyoruz. Bayram yaklaşırken kurbanlık telaşı da başladı. Peki kurbanlık alırken nelere dikkat etmek gerekir? İyi bir kurbanlık nasıl seçilir? Şimdi Günlük Anadolu bölümünde bu soruların yanıtını alabilmek için Türkiye'deki hayvancılığın merkezlerinden Erzurum'a gideceğiz. Muhabir arkadaşımız Akın Aydın konuklarıyla karşımızda bizi bekliyor. Günaydın diyelim önce Akın Aydın'a. Ee, ve sorularımızı tahmin edebiliyorsundur. Kurbanlık alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu işin püf noktaları nelerdir? Hemen sözü sana bırakalım.
Evet, günaydın Mustafa Alcan. Tabii şunu söyleyelim ki bugünlerde deyim yerindeyse vatandaş kurbanla yatıp kurbanla kalkıyor. Tabii önemli bir dini vecibeyi yerine getirecek olan vatandaşlar için Kurban Bayramı yaklaştıkça tabii e, telaş da artıyor. Akıllarındaki sorular da artıyor. İşte biz bugünkü yayınımızda bu akıllara takılan sorulara e, hayvanın dış görünüşünden ne tür cevaplar elde edebiliriz onlara bakacağız ve şimdi bu alanda ihtisas yapmış değerli hocalarımız var yanımızda. Özel, öncelikle Atatürk Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Yıldız hocam var. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, e, vatandaşlar artık kurban telaşı başladı. Vatandaşlar kurbanını alacak ama e, nelere dikkat etmeli? Bir doğru kurbanlık nedir? Nasıl seçilir?
Ben seçimden önce e, tabii bu sıralarda daha çok e, hayvanlarını yetiştiren, büyüten, besleyen vatandaşlar e, hayvanları bu anda naklediyor. Hayvan pazarlarına veya büyük şehirlere e, satmak üzere naklediyor. Hayvan nakilleriyle ilgili kısa bir e, açıklamam olacak. E, hayvanlar nakledilirken özellikle hayvan refahı konusunda, hayvanın e, sıhhatı, afiyeti konusunda e, dikkat edilmesi gereken hususlar var. Hayvanların e, nakledilmeden önce zaten Tarım İl Müdürlükleri gereken işlemleri yapılıyor. Sağlık muayenesi olsun, hay-, e, araçların dezenfeksiyonu olsun. E, buna göre işlemler yapıldıktan sonra hayvanlar Erzurum gibi yerden, mesela biz Erzurum'dayız, bazen çok uzun e, süreli nakiller gerçekleşiyor. Bu uzun süreli nakillerde on iki saate aştığı durumlarda özellikle hayvanın yem ve su ihtiyacının karşılanması önemli. Hayvanların çok sıkışık şekilde nakledilmeleri e, belki nakledildik, naklettikleri yerde hayvanların stresten dolayı çeşitli hastalıklara yakalanmasına, hatta nakil piresi dediğimiz büyük oranda canlı ayık, e, ağırlık kaybına sebep olabilir. Bu nedenle nakil hususları önemli. Yani nakil sırasında e, hayvanlara eziyet çektirmemek, yükleme bir de indirme sırasında oldukça dikkat etmek. Çünkü bu sıralarda da e, ayaklarda veya hayvanda yaralanmalar da olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekir. Tabii yine kurban alan kişiler de bu şeylere dikkat etmesi gerekir. E, kesilecek yere götürüldüğü esnada yine nakil şartları e, sağlanmalı ve hayvana eziyet verilmemeli. E, işte otobanlarda koşan kurbanlar veya işte bayağı kötü görüntüler de çıkabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekir. Tabii bir de refah açısından önemli üzerinde duracağımız kesimle alakalı konu var. E, kesimle alakalı da e, hayvanlar e, tecrübeli kasaplara kestirilmesi oldukça önemli. Yani bir dini bir vecibe yerine getiriyoruz. Bunu yerine getirirken e, hayvana eziyet çektirerek yapmak hiç de doğru değil. Buna dikkat etmek gerekir. Keskin bir bıçakla tutma bağlama yöntemlerini bilen, hayvanı iyi zaptırapta alan e, kasaplarla e, ve tek bir hamlede kesecek şekilde hayvanı kesmek, e, kurban etmek e, dinen de en doğrusu olan, hayvan refahı açısından da oldukça önemli.
Hocam e, şimdi kurbanı alırken onda aramamız gereken özellikler neler? Burada nelere dikkat etmemiz gerekir? Örneğin yaşı ya da işte besi durumu nasıl olmalı?
E, tabii kurban olması için mesela sığırlarda iki yaşını tamamlaması, koyunlarda da bir yaşında olması gerekir. E, koyunlarda altı aylık olup da iri cüsseli olanlar da kurbanlık olabilir. Fakat tabii burada yaş devreye giriyor. Yani mesela sığırda iki yaşını illa doldurması gerekir. iki yaşını eğer kayıtlıysa, doğum tarihi belliyse e, tespit etmek mümkün. Fakat e, düzenli bir kayıt tutulmuyorsa iki yaşında olan hayvanı tespit etmek zor. Bunu halkın da çokça <clears throat> kullandığı dişlerine bakarak tespit etmek mümkün. iki yaşında sığırlarda e, alt çenede sekiz tane kesici diş var. Bu sekiz taneden iki tanesi e, süt dişi düşmüş, yerine kalıcı kesici dişler çıkmışsa bunlar kurban edilebilir. Tabii kalıcı kesici dişler süt dişine göre daha irice, e, sarımtırak ve ım, diğer süt dişlerine göre daha iri yapıdadır. Düşmesi yeterli olmaz. Yerine de kalıcı dişlerin çıkması burada önemli. E, koyunlarda da yine aynı şekilde. Fakat koyunlar bu diş değişimini bir yaşında gerçekleştirdiği için onun da iki tane alt çenede kalıcı kesici dişi çıkmış ise, yani alt çeneyi açtığımızda dişlerine baktığımızda iki tane büyük dişi varsa bu hayvan kurban edilebilir yaş olarak.
E, besi durumu da önemli e, yaşla birlikte. Yani bazen çok yaşlı hayvanlar da kurban edilebilir. Fakat yaşlı bir hayvanın etiyle genç bir hayvanın eti aynı kalitede olmaz. Yaşlı hayvanlarda etlerde, liflerde kalınlaşma, e, çok besili olanlarda yağlanma, fazla yağ oranının artması gibi riskler olabilir. Et kalitesi düşer. Bu nedenle genç hayvanlar tercih edilmeli bence. E, tabii besili hayvanlar tercih edilmeli dedik. Besili hayvanlarda karkas randımanı, yani e, hayvandan elde edeceğimiz et miktarı e, daha da artar oransal olarak. O nedenle e, zayıf hayvanlar, çelimsiz hayvanlar yerine besili hayvanlar tercih etmek önemli. Tabii kültür ırklarında yine randıman daha fazladır. Daha fazla et tutar. Bunlar tercih edilebilir. E, besili derken de çok besili olması tercih edilmez. Eğer çok besili olursa bu sefer yağlanmaya döner. E, yağlı bir şekilde olur hayvanlar. E, bunu, bunu da biz yine pratik olarak e, tespit etmemiz mümkün. E, sırtındaki omurların üstündeki çıkıntılara bakarak hayvan besili, yağlı, az besili e, tespit etmesi mümkün insanların. Eğer ki o çıkıntılar ele sivri şekilde geliyorsa hayvan zayıftır. Kurbanlık edilmesi çok uygun değildir. E, hissedilebiliyor fakat çok hissedilmiyorsa e, normal durumdadır. Ama e, zorla hissediliyorsa, bastırılarak hissediliyorsa besili bir hayvandır. Eğer <clears throat> yağlı ise zaten hiç hissedemeyiz bu çıkıntıları elimizle dokunduğumuz zaman ve yağlı olduğunu bu şekilde anlayabiliriz. E, yani besili olan hayvanlar, genç olan hayvanlar tercih edilmeli. Zaten besili olan hayvan aynı, aynı zamanda sağlıklı hayvandır. E, bir hastalık geçirmişse zayıflayacaktır, zayıftır. Canlı görünüşlü, besili e, hayvanlar tercih edilmeli.
Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgilerden ötürü. Evet, şimdi de iç hastalıkları uzmanı yine Veterinerlik Fakültesinden Yunus Emre Özcanlar hocamız var yanımızda. Hocam e, sizi şöyle alalım. E, evet, e, hayvanın dış özelliklerine bakarak e, iç hastalıkları hakkında da fikir sahibi olabilir miyiz?
Evet, öncelikle bu vesileyle yaptığınız, e, sabah yaptığınız bu programdan dolayı e, şahsınız ve tüm T R T ailesine teşekkür ederim. E, dış bakıyla tabii hayvanlar hakkında bir fikir elde edebiliriz. E, hayvanlarda karşılaşılan birçok hastalık var. Bunlardan e, önemli bir kısmı dış bakıda bir fikir verebilir. Bazıları da dış bakıda bir fikir vermez. E, dış bakıda fikir verebilenler hakkında e, konuşabilir, konuşabiliriz şu an için. E, hayvanın sağlıklı olduğunu dışarıdan anlayabilmemiz için şöyle hayvana baktığımız zaman hayvanın çevreye karşı ilgili olması hayvanın e, gerekiyor. Bu genellikle hayvanlar ayaktayken çevrede gıda niteliği taşıyan e, maddelere karşı ilgi gösterirler. Etrafındaki insanlara tepki verirler. E, eğer hayvan etrafındaki yiyeceklere ilgi göstermiyor, tepki vermiyor, sadece başı önündeyse, hiç hareket etmiyorsa bu çevre karşı ilgisiz demektir. Ondan sonra e, hayvanın,
Hocam isterseniz biraz daha da yaklaşalım şöyle hayvanlara doğru da.
evet, hayvanlara, evet, hayvanlara da baktığımızda hayvanların göz akıntısının olmaması gerekiyor. E, burun akıntısının olmaması gerekir. Yani hayvanın sağlıklı olan bir hayvanda gözyaşı akıntısı, burun akıntısı olmayacak. Ama hayvanlarda, sığırlarda özellikle burun akıntısı, hafif bir burun akıntısı olmasını normaldir. O sağlıklı olduğunun bir göstergesidir. Bazen transport stresinden sonra hafif bir akıntı olabilir. Bunları e, sağlıksız olarak değerlendirmeyiz. Burun akıntısı sarı nitelikli, bol e, miktarda akıntı varsa bunu sağlıksız olarak belki değerlendirmek mümkündür. E, derilerinin parlak, e, düzgün şekilde olması tabii bize bir fikir verebilir dış bakıda. Derilerinin üzerinde e, nodüller, lezyonlar, e, yaralar, akıntılar olması tabii ki bunlara hemen dikkat çeker ve hayvanın e, sağlığı hakkında bize dış bakıdan bir fikir verebilir. E,
Böyle bir hayvanı almadığımız gibi yetkililere de bildirmemiz gerekir mi?
yani şimdi hayvanlarda dediğimiz gibi çok sayıda hastalık var. Bunlardan bazıları çok önem taşıdığı için ihbarı mecburi hastalıklar sınıfına alınmış. E, ihbarı mecburi hastalıkların da bir kısmı e, tazminata tabi, hayvanın değerinin yarısı veya tamamı kadarı e, hastalığına göre e, bakanlık tarafından tazmin edilmektedir. Bu tip mesela şap hastalığından bahsedebiliriz. Şap hastalığı gibi, e, brusella, tüberküloz gibi bazı hastalıklar ta, e, ihbarı mecburi hastalıklardır. Bu hastalıkları dediğimiz gibi derisinin üzerinde lezyonlar vesaire gördüğümüz zaman Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na bağlı il ve ilçe müdürlüklerine ihbar edilmesi gerekmektedir. Öncelikli olarak ilk önce bir veteriner hekime müracaat etmek daha doğru olur. Veteriner hekim ön muayenesini yapar. Klinik muayeneden elde ettiği bilgilerle birlikte hayvan sahibini de yönlendirerek, birlikte hareket ederek e, ihbarı mecburi hastalıklarla ilgili e, ihbar edilmesi gerekir. Hayvan sahibinin böyle bir durumda bir zararı genel olarak olmaz. Çünkü önemli bir kısmı tazmin edilir hayvanın. Hem bu sayede hayvan sahibi kendisi zarar görmemiş olur. Çoğu ölümcül seyreden hastalıklar olduğu için. Hem de e, ülkemiz açısından hastalıkların yayılması kontrol altına alınmış olur. Bu açıdan çok önemlidir.
Hocam peki diyelim ki dış bakıda yani hayvanın genel anlamda itibariyle bu özellikleri tutuyordu ve aldık. Fakat kestikten sonra karşılaşabileceğimiz bir sürpriz var mı? O durumda hastalıkları fark etme şansımız var mı?
Tabii ilk önce sağlıklı olduğunu düşündüğümüz bir hayvanı alırız. E, kesime sevk ederiz. Kesimde tabii kurban döneminde kendi vatandaş kendisi kasaplar aracılığıyla bu işlemi yapıyor. E, bazı hastalıklar da kesimden sonra anlaşılabilir. Bunlardan e, mesela tüberküloz bu gibi hastalıklar arasında anlaşılabilir. E, hayvanın Vücut bölgelerinde kasaplar tarafından bilinebilir bu. E, lenf düğümleri vardır. Bu lenf düğümlerin büyümemiş olması gerekir. Beyaz renkli nodüller tarza dönüşmemiş olması gerekir. O şekilde bir fikir edinilebilir. Mesela akciğer takımları, akciğer karaciğer takımlarının üzerinde kistlerin olmaması, apse elinde akıntılı şekilde olmaması gerekir. Bu tip akciğerlerle karşılaşıldığı zaman bunların tüketilmemesi gerekir. Ayrıca köpeklere de verilmemesi gerekir. Çünkü burada bir has-, kist hastalığı vardır. Köpekler ve sığırlar, hatta insanlara da bulaşan bir kist hastalığıdır. Bunların, e, hayvanlara, köpek gibi hayvanlara tüketilmeden, verilmeden imha edilmesi, özellikle gömülmesi gerekir. Diğer, e, başka hastalıklardan bahsedecek olursak, mesela gözle hemen dikkatimizi çeken sarılığa neden olan hastalıklar vardır. Bunlar hemen hayvan yüzülmeye başladığında deri altında, özellikle yağ bölgesinde falan görülür. Hafif bir sarılığın olması normaldir bazı hayvanlarda. Yağda sarılığın olması, ama şiddetli bir sarılığın olması normal değildir. Bu bazı kan parazitlerinin ve kan hastalıklarının, e, bir semptomu olarak, bulgusu olarak karşılaşılır bu sarılık bulgusuyla. Sarılık bir hastalık değil ama diğer hastalıklarda karşılaşılan bir bulgudur. Böyle bir durumda hayvanı, e, detaylı bir muayeneden geçirilmesi gerekir. Hayvan sahipleri veya işte kurban vecibesini yerine getiren, e, vatandaşlar hangi hastalık olduğu hakkında bir fikir edinemezler. E, etin tüketilip, e, tüketilemeyeceği konusunda da bir fikir edinemezler. Şüphede kaldıkları zaman işte bir veteriner hekime müracaat ederlerse et muayenesi veteriner hekim tarafından gerçekleştirilir. O zaman, e, o etin tüketilip tüketilmeyeceği konusunda da bir fikir edinmiş olur. Hayvan daha kesilmeden önce de bu sarılık bulgusu anlaşılabilir. Yani ağız mukozası, ağız içi, göz bakıldığı zaman sarı renge dönüşür. O zaman onu biz, e, hayvanı kurbanlık seçiminde daha baştan belki, e, şey yaparız, tercih etmeyiz. Ama kesim sonrasında da değişik bulgular elde ettiğimiz zaman, e, normal bir etin yani yüksek kalitede olabilmesi için yani kesim sırasında kanın iyi boşaltılması gerekir. Kan iyi boşaltıldığı zaman o zaman et kalitesi artar. Bazı hastalıkların gelişmesi konusunda, e, bazı önlemler alınmış olur. Yani kat, kan iyi boşaltığında et, e, daha asitleşir, çabuk asitleşir, daha iyi asitleşir. Mesela şap hastalığından bahsettik. Şap hastalığı için böyle bir önlem alınabiliyor. Yani şarta tabi tüketilen etler de oluyor. Etler, e, bir gün süresince dondurulmadan serin bir yerde bekletildiği zaman iyi asitleşir. O zaman üzerindeki ha-, bazı hastalıklar konusunda da risk ortadan kalkmış olur. Yani bizde hani eti hemen tüketme, yani isteği var. O tabii yapılabilir ama e, en önemli tercih edilmesi gereken şey etin bir süre asitleşmesi için, olgunlaşması için bekletilmesi daha iyi olur.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz bugün bir hayvanın dışına bakılarak ne tür bize bilgi verdiğini, hangi hastalıkları dış özelliklerine bakarak fark edebileceğimizi ya da doğru kurbanı alırken, seçerken yaşını ya da onun besi durumunu nasıl fark edebileceğimizi gördük. Evet, dileriz ki vatandaşlarımız da bu dini vecibeyi yerine getirirken en doğru kurbanı alır ve keyifli bir şekilde bu vecibesini yerine getirmiş olur.
Akın Aydın, çok teşekkür ediyoruz sana ve konuklarına ve tabii ki ekip arkadaşlarına. Kolay gelsin.